Bugün ne yapıyoruz Mehmet Usta?
Bugün vallahi bir sakatat tabağı yapalım dedik. İki türlü yapacağız. Bir soslu yapacağız Mehmet Usta usulü. Bir de sade yapacağız. Uykuluk, dalak, böbrek, yürek, koç yumurtası. Beş çeşit sakatat yapacağız. Evet, atalım.
Ustam bu kaç kişilik?
Bu iki kişilik, yani iki porsiyon. Bir avcarlı, soslu, bir sade yapacağız. Evet, sakatatımıza bir soğan hazırlayalım bakalım. Bir de sos hazırlayacağız ama. Maydanozlu soğan hazırladım. Bunu sakatatın altına koyacağım. Yılan dili tabi, yılan dili. Yıkanmadı diyorlar ya, hem de sirkeli suyla yıkandı. Samırsağı bol olsun diyoruz. Yarı pişmişten atıyorum ki yanmasın. Görüyor musun? Hazır hazır kıvama gelir. Şimdi Ali'cim bu sade. Şimdi de soslusunu yapalım. Yarım kilo sakatata, yarım kilo bu bir porsiyon. Kimyonumuzu da döktük. Hazırladığımız avcarlı maydanozlu samırsağımızı döktük. Yesin şöyle birbirine bak, mis gibi kokuyor, gördün mü? Panzehir, panzehir. Zeytinyağımız. Kaçma benden. Yakalarım, kaçanı yakalarım, ben sana diyorum.
Elin yanmaz.
Yandı bile. Yanmasın var mı? Yandı bile. Acı mı ne ya? Kardeşime bak ya. İkizleri koyduk yan yana. Evet ikizler. Yeme zamanı. Bunun ikisi de yenmez mi ya? Ben avcarlıyı daha çok severim.
Çok sever.
Böyle bunun içine hiçbir şeye gerek yok. Şalgamımı da alacağım şimdi. Avcarından da biraz alayım şöyle, Allah Allah. Bak hepsi var. Biberi de ayarladım mı? Şöyle atomları da katak şöyle, Allah, ama çok acı olacak Ali bu biber de ya. Allah Allah. Gördün mü kardeş?
Ne sokum oldu bu?
Adana sokumu ne olacak? Bak.
Türkü söylüyor mu? Hangi türküyü söyler?
Eylül'de gel. Daha bir domates atayım. Afiyet olsun. Adana'ya gel, ciğerimi ye.